Birinci soru. Birim karelerden oluşan kağıtta verilen E noktasının F noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar E noktası F noktasının bir kere altı birim sağında ve üç birim de yukarısında. Doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İki nokta arasındaki en kısa çizgi bir doğru parçası oluşturur. Evet, bu doğrudur. Bir noktadan yalnız bir doğru geçer. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. C şıkkı, ışınların iki ucu da sonsuza gider. Bu yanlıştır arkadaşlar. Işınların bir ucu sonsuza gider. D şıkkı, iki noktadan sonsuz sayıda farklı doğru geçer. Bu da yanlıştır. İki noktadan bir tane doğru geçer. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Kareli kağıtta A P doğru parçası ve M, N, L, T, R noktaları verilmiştir. Bu noktalardan hangi ikisi birleştirilirse A P doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizilmiş olur. A P doğru parçasına baktığımızda şurada oluşan üçgenin kenarları arkadaşlar. Bakın üçe iki oluyor. Şimdi N ile R noktalarını birleştirdiğimizde bakın burada da oluşan üçgen gene üçe iki oluyor. Dolayısıyla N R doğru parçasının uzunluğu A P doğru parçasının uzunluğuna eşit olmuş oldu. Doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Kareli kağıtta verilen şekildeki on dört doğru parçasından kaç tanesinin uzunluğu birbirine eşittir? Uzunluğu birbirine eşit olanlar bakın şu arkadaşlar. Sonra bu iki tane oldu. Sonra bir tane de burada var. üç tane. Bir tane de burada var. dört tane. Bir tane de burada var. beş tane. Bakın bunların uzunlukları birbirine eşittir. Toplam beş tanedir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Kareli kağıtta A B ışını ve K, L, M, N, P, R noktaları verilmiştir. Buna göre A noktası hangi noktalarla tek tek birleştirilirse her defasında dar açı elde edilir. Arkadaşlar bakın A ile şuradaki N, P ve R birleştirilirse dar açı olur. M'yi birleştirdiğimizde dik açı olur. L ve K'yi birleştirdiğimizde de geniş açı olur. Dar açı olanlar N, P ve R noktalarıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisinin sembolle gösterimi yanlıştır? A şıkkında F E ışını denmiş. Arkadaşlar bu yanlış olmuş. Bu ışın bakın E'den başlayıp F tarafı sonsuz olduğu için şu şekilde gösterilmeliydi. E F ışını. Dolayısıyla bu yanlıştır. Diğerleri mesela B şıkkı K L doğru parçası doğrudur. D M ışını doğrudur. Bu da A B doğrusu doğrudur. Ee, yanlış olan A şıkkı olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Yedinci soru. Kareli kağıtta verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı N H doğru parçası paraleldir. M L doğru parçası denilmiş. Şimdi N H'ye baktığımızda şurası arkadaşlar N H. M L doğru parçası ise arkadaşlar şurada. Bakın bu ikisi birbirine paraleldir. Bu doğrudur.
B şıkkı S L doğru parçası paraleldir T F doğru parçası. S L burada, T F de burada. Bakın bu ikisi paralel, bu da doğrudur. C şıkkı R K doğru parçası paraleldir L H doğru parçası. R K doğru parçası burada. E, L H doğru parçasına baktığımızda arkadaşlar L H de burada. Bakın bunlar da birbirine paraleldir. M N doğru parçası paraleldir K Z doğru parçası. E, M N doğru parçası burada. K Z doğru parçası ise burada. Bakın bu ikisi birbirine paralel değil. E, yanlış olan D şıkkı olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Noktalı kağıtta verilen D doğrusunun üzerindeki noktalardan hangisi T noktası ile birleştirilirse D doğrusuna dik bir doğru parçası elde edilir? Şimdi arkadaşlar D doğrusuna baktığımızda bakın köşelerden geçiyor. O zaman T noktasından da biz köşelerden geçecek şekilde bir doğru çizelim. Bakın şöyle çapraz olacak şekilde. Birleştiği nokta M noktası oldu. O zaman burası dik olacak. Doğru cevap C şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Kareli kağıtta verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? L diktir O denmiş. L ile O dik değil arkadaşlar. Bakın bu yanlıştır. B şıkkı O diktir M denmiş. O ile M birbirine paralel. Bunlar da yanlış. K diktir L denmiş. K ile L de arkadaşlar birbirine dik değil. E, N diktir K denmiş. N ile K diktir. Evet bakın burası doksan derece oluyor. Doğru cevap D şıkkıdır. Onuncu soru. Kareli kağıtta A B doğru parçası ve C, K, L, M, N noktaları verilmiştir. C noktası aşağıdaki noktalardan hangisi ile birleştirilirse elde edilen doğru parçasının uzunluğu A B doğru parçasının uzunluğuna eşit olmaz. Şimdi A B doğru parçasına baktığımızda şurada bir üçgen oluşturalım. Bakın bire üç oluyor kenarlar. Şimdi K C'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar burası da bire üç oluyor. Bakın K C oldu. Yani K ile C noktasını birleştirebiliyoruz biz. Dolayısıyla A şıkkı olabilir. C ile N'yi birleştirdiğimizde bakın gene bire üç oluyor. Şurası bir, burası üç. N noktası da oldu. Sonra C ile L'yi birleştirelim. Bakın gene üçgen oluşturduğunda bire üç oluyor. Bakın L noktası da oldu. Ama C ile M'yi birleştirdiğimizde bu sefer ikiye üç oluyor bakın. Dolayısıyla bu A B doğru parçasına eşit olmadı. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Kareli kağıtta verilen açılardan kaç tanesi dar açıdır? Evet, bu dik açıdır arkadaşlar. Dar açı değil. Bu geniş açıdır. Bu dar açıdır. Bakın bu olur. Bu da dar açıdır. Bu da dar açıdır. Şuna baktığımızda arkadaşlar bu dik açı olmaz. Bu geniş açı olmaz. Bu da dar açıdır. Bu da geniş açıdır. Dar açı olanlar bir, iki, üç ve dört tanedir. Doğru cevap D şıkkıdır. on ikinci soru. Kareli kağıtta A, P, R, S, T noktaları verilmiştir.
A noktasının dört birim sağında ve bir birim yukarısında bir K noktası, iki birim aşağısında ve bir birim sağında ise bir L noktası işaretleniyor ve K L doğru parçası çiziliyor. A noktası aşağıdaki noktalardan hangisiyle birleştirilirse elde edilen doğru parçası K L doğru parçasına paralel olur. Önce K noktasını bulalım arkadaşlar. A noktasının dört birim sağında ve bir birim yukarısındaymış. O zaman bakın şurası K noktası olacak. L noktası da iki birim aşağısı bir birim sağı, yani şurası olacak. Burası da L noktasıymış. K L'yi birleştirelim arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Şimdi A noktası aşağıdaki noktalardan hangisi ile birleştirilirse elde edilen doğru parçası K L'ye paralel olur denmiş. Arkadaşlar bakın A ile R'yi birleştirirsek biz bu iki doğru birbirine paralel olur. Doğru cevap B şıkkıdır.